Özgür Bey, bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Nedir buranın kuruluş hikayesi? Nasıl bu ev yemeklerini yapmaya karar verdiniz?
Bizim daha önce zaten sektörde vardık zaten. iki bin dörtten beri biz yeme içme sektöründeyiz.
Hı hı.
Hatta başka yerlerde de yemekle ilgili mekanlarımız var. Burası da Lütfiye Hanım'ın iştirakıyla oldu.
Hı hı.
Lütfiye Hanım güzel yemek yapıyor. Bizim zaten diğer restoranımızda bizimle beraber çalışıyordu. Biz böyle bir e, burada çok doğulu, doğu kökenli insanlar olduğu için biz de bu yemekleri yapmak istedik Lütfiye Hanım'la beraber.
Hı hı.
İşte kavurmamızdır, Diyarbakır güvecimizdir, bulgurumuzdur, nohutumuzdur, sarmamızdır, kuru dolmamızdır.
Hı hı.
Bunlar çoğu yöresel yemekler. Hep ev yemekleri tadında.
Vallahi harika görünüyorlar.
Ev yemekleri tadında. Ev yemekleriyle ilgili zaten bütün düşüncemiz bununla ilgili. Bir de bizim belirli günlerimizde de kaburga dolmamız var.
Hı hı.
İnşallah beğenirsiniz, keyifli geçer.
Çok teşekkür ederiz Özgür Bey, Lütfiye Hanım.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz bu arada.
Sağ olun.